Evet sevgili seyirciler, herkese mutlu, huzurlu ve sağlıklı bir gün diliyorum. Ben Ahmet ATEŞOK. yedi yirmi dört Haber programında Nil R T V ekranlarında canlı yayına sizlerle beraberiz. Yeni bir gün, aslında bir haftanın da yaklaşık sonuna geliyoruz. yirmi dört Mayıs günlerden Cuma. Artık önümüzdeki haftayla beraber Mayıs ayını da geride bırakacağız, noktalayacağız. Dün de biraz altını çizdik Haziran ayının psikolojik durumu ile ilgili. Haziran yeni bir süreç. İkinci yarıdır her zaman. Bir yaz sezonunun başlangıcıdır. Psikolojik bir geçişi var. Türkiye için de aslında Haziran, Temmuz, Ağustos ayları da ekonomi anlamda biraz beklentileri içinde barındıran aylardan biri. Özellikle e, dezenflasyonun e, hayata geçirilmesi ve somut olarak dezenflasyonun hissedilmesiyle ilgili sürecin Haziran'la beraber başlayacağı orta vadeli programda yer almıştı. Bunu zaten dile getirmiştik. Tabii vatandaşlarımız için de psikolojik bir ay, Haziran ayı, e, bir yaz sezonu, yeni bir dönem. E, Hatırlayın bizler de öğrenci olduğumuz zaman, sizler de öğrenci olduğunuz zaman Haziran ayı hep bir, bir dönemin bitişidir yani. Psikolojik bir sınırı var. E, Ama tabii biz hala Mayıs ayındayız. Mayıs ayının gündemine devam ediyoruz. E, Ve bugün de yirmi dört Mayıs Cuma e, gününden başlıklara bakacağız. Hava ile ilgili meteorolojinin uyarıları var. Onu birazdan dile getireceğim. Çünkü e, şiddetli yağışlar ve kuvvetli rüzgar var. Meteoroloji ve Mersin Valiliği de bu konuda bir uyarı e, yayımladı. Bunu da ilerleyen dakikalarda sizlerle paylaşacağım. Şimdi gündemdeki başlıklara bir bakalım. Türkiye'de neler konuşuluyor, neler tartışılıyor? Ee, özellikle Cumhurbaşkanı Yardımcısından başlayalım. Çünkü Cumhurbaşkanı Yardımcısı e, Ulusal Yapay Zeka Stratejisi Yönlendirme Kurulu. E, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz Başkanlığında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde toplandı. Aslında gündem yapay zekadı. E, biliyorsunuz dünya artık e, çok farklı teknolojilere yatırım yapıyor. Bunların belki de en önemlisi, en de korkulanı ya da en de merak edileni yapay zeka. Şimdi öyle bir teknoloji düşünün ki sizin gibi düşünen, hatta sizden çok daha e, kuramsal düşünebilen, bunu hayata geçirebilen ve uygulayabilen bir sistemden bahsediyoruz. Bir yapay zekadan. E, ve tabii birçok komplo teorisi de var bununla ilgili. Yani işte dünya acaba yapay zeka ile beraber e, Robotlar tarafından mı yönetileceğiz? Yapay zeka işte insanları yok mu edecek gibi gibi bazı soru işaretleri de var komplo teoristleri tarafından. Haklılık payları var çünkü bugün yapay zeka teknolojisinin gelmiş olduğu noktaya baktığımızda gerçekten korkutmuyor değil. Bu kadar e, çabuk adapte olabilmemiz de bizi korkutmuyor değil. E, bugün artık bazı üniversitelerde bunu görüyoruz. E, belki aylar aylar gereken tez yazımları bile yapay zekaya bir takım konu başlıkları verdiğiniz zaman kendi otomatik olarak yazıyor. Bir şarkı sözü verdiğiniz zaman, bir şiiri verdiğiniz zaman onu bir beste haline getirebiliyor yapay zeka. Yapay zeka dünyanın bundan beş yıl sonra, on yıl sonra sizin istediğiniz ölçülerde uygun girdiğiniz kelimelerle bir e, gelecek dünyası çizebiliyor, hayal edebiliyor gibi gibi. O kadar çok detayları var ki elbette bunlar sadece bu başlıklarla sınırlı değil. Telefonlarımızın algoritmasının artık yapay zeka destekli olması, aynı şekilde bilgisayarlar, televizyonlar, araçlar, otonom dediğimiz, otomasyon dediğimiz belki de sistemlerin hayatımıza girip yapay zeka tarafından aslında sizin kullanış biçimlerinize uyum sağlıyor teknolojik cihazlar. İşte bu yapay zekalı oluyor. Şimdi Türkiye bu konuda nerede? Türkiye bu konuda nasıl bir yatırım yapacak? Bu önemli. Şimdi bu konuya geçmeden biliyorsunuz Türkiye'nin önemli yatırımcılardan Koç ailesi bugün banka satışıyla gündemde. Onların bir bankası var, şimdi ismini zikretmeyelim. Ve bu banka satışından gelecek olan gelirin de yine yapay zeka alanına yaklaşık sekiz buçuk milyar dolarlık bir buradan banka satışından gelecek nakit akışının, nakit girişinin Koç ailesi tarafından bir yapay zeka alanına yatırımla yapılması gündemde. Bu tartışılıyor. İşte dün de Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz işte Ulusal Yapay Zeka Stratejisi Yönlendirme Kurulu başlığı altında bir toplantı gerçekleştirildi. Ve toplantının hemen ardından e, dijital ve çevik dönüşümün yapay zeka temelli uygulamalarla ilerlediğini belirtti ve Türkiye'nin de bu konuda e, önemli yatırımların yapılmasını dile getirdi. Yapay zekanın on yıl içerisinde üretkenlik artışını yüzde bir buçuk oranında yükseltebileceği ve yapay zeka dalgasının küresel olarak üç yüz milyon tam zamanlı işi etkileyebileceğinin altı çizildi. Yani aslında buradaki tehlikeler ve riskler de konuşuldu sevgili seyirciler.
Ve elbette yapay zekanın kalkınma sürecimize destek olmasını bekliyoruz cümlesi de önemliydi. Çünkü yapay zekanın ekonomik, sosyal refahımızı arttıracak sektörlere, alanlara odaklanmasını, kalkınma sürecimizde de bu anlamda destek olmasını bekliyoruz diyerek aslında yapay zekanın Türkiye'de daha da etkili bir şekilde kullanılıp e, kurumların belki de yol haritasının ya da uygulamalardaki aksaklıkların, sorunların giderebil-, giderilebilmesi için e, uyum içerisinde olmak ve bu alanda da gerekli yatırımları hayata geçirmek konusu yer alıyor sevgili seyirciler. Bilmiyorum siz nasıl düşünürsünüz? Türkiye'de yapay zeka şu an yeterli durumda mı? Gerekli çalışmalar yapılıyor mu? Şu anda biliyorsunuz e, Facebook'ta ve Instagram'da, YouTube üzerinde canlı yayındayız. Lütfen oralara da yorumlarınızla e, katılınız ve programa beraber devam edelim istiyorum. Sizin de yorumlarınız önemli. Devam ettiğimde ekonomi başlıklı konumuza geçelim. Hazine ve Maliye Bakanlığı Mehmet Şimşek biliyorsunuz e, İ B A N'a yapılan ödemeler gündemdeydi. E, bugün bir işletmeye gittiğinizde, bir ürün aldığınızda ya abi boş ver İ B A N'a at diyor, şimdi fiş falan kesmeyeyim durumlarıyla karşı karşıya kesebil- kalabiliyoruz. Yani fatura kesmeyeyim İ B A N'a gönder gibi. Şimdi bunlar incelemeye girdi. Ve bununla beraber aslında vatandaşın da aslında buna teşvik etmesi, yani bunun ihbarı üzerine teşvikiyle ve artık işletmelerin, esnafın kim bunu yapıyorsa bunun da belki önüne geçilmesi için ihbar, ihbar durumu çıktı. Eğer siz bir işletmeye kardeşim işte ne kadar borcum abi şu kadar da fatura kesmezsem bu kadar olur İ B A N'a gönder diye bir teklif duy-, duyduğunuz zaman ve bu teklifi şikayet ettiğiniz zaman bu konuşulan tutarın yüzde onu da size ikramiye olarak veriliyor. Verilecek daha doğrusu. Bu düzenleme bunu içerir. Yani ihbarlara yönelik yapılacak vergi incelemesi sonucu ihbarda verilen bilgiye istinaden tespit edilen vergi veya vergi kaybı cezasının yüzde onu tutarında ihbar ikramiyesi düşünülüyor. Bu e, aslında vatandaşı da biraz teşvik edici. Şimdi biz bugüne kadar hep neyi tartıştık? Yani toplum bilincini tartıştık. İşte bir hukuk devleti diyoruz. E, kanun var, yasalar var, mevzuatlar var, yönetmelikler var. E, bunlara uyulmadığı zaman ortada da bir başıboşluk oluyor. Elbette denetimler yapılıyor ama yer yerde denetimler de tabii e, sağlıklı bir şekilde ilerleyemeyebiliyor. Burada vatandaşa işte vatandaşlık görevleri dediğimiz görevler ortaya çıkıyor. İşte verginin kaçırıldığını gördüğümüz zaman, bir vergi kaçakçılığını gördüğümüz zaman bunu ihbar etme durumunu aslında teşvik ediyor Hazine ve Maliye Bakanlığı. Bence güzel bir detay. Çünkü bu sefer hakka giriyorsunuz. Yani kul hakkı bizim kültürümüzde biliyorsunuz böyle, böyle bir durum var. Yani herkes e, İşte maliye kayıtlarını inceletiyor, ödemelerini faturalandırıyor, vergisini ödüyor, vergi dilimine giriyor gibi gibi. Yani bu kadar sancılı bir süreç ee, ama diyor ki ya bu yasada böyle diyor. Ama bir yandan ya işte az vergi ödeyeyim diye düşünerek işte İ B A N'a gönder, şuna transfer et gibi gibi bazı olumsuzluklar da çıkıyor. Bunun da tabii kontrol altına alınması için Hazine ve Maliye Bakanlığı da ek tedbirleri de almaya devam ediyor. Şimdi on sekiz ilde bir FETÖ operasyonu var. Ee, İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya bunu sosyal medya hesabından duyurdu. Kıskaç on yedi operasyonları kapsamında dört gündür devam eden bir operasyon vardı ve bu operasyon sonucu toplamda on sekiz ilde kırk beş FETÖ'ye düzenlenen operasyonda kırk beş şüphelinin yakalandığını dile getirdi ve çalışmaların bütün terör örgütlerine, bölücü terör örgütlerine karşı da devam edeceği vurgulandı sevgili seyirciler. Bu arada ekonomiyle ilgili bu detayı da anlatmam lazım. Çünkü fahiş fiyatla mücadelede biliyorsunuz cezaların arttırılmasını öngören e, yasa tasarısı da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Buna göre e, düzenleme ile fahiş fiyatta uygulanan ceza tutarı yüz bin liradan bir milyon liraya, stokçulukta ise bir milyon liradan on iki milyon liraya çıktı. Eğer üç kere cezai işlem yapılan bir işletme görecekse sistem onu altı gün kapatabiliyor, faaliyetlerini durdurabiliyor. Elbette bunun yanında hapis cezası da gündeme alındı. Yani fahiş fiyatlarla bu şekilde mücadele edilmesi bekleniyor sevgili seyirciler. Şimdi biliyorsunuz İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi geçtiğimiz günlerde bir helikopter kazası geçirmiş ve hayatını kaybetmişti. Bugün İran'da gündem tabi İbrahim Reisi'nin defin işlemleri, cenaze törenleri ama elbette komplo teorileri de beraberinde geliyor. Yani Reisi'nin e, bu ölümünün bir kaza mı, bir suikast mi olduğu da gündemde tartışılıyor. Bunu tüm dünyada e, görebiliyoruz. Peki e, İran'dan gelen açıklama ne? İran ilk ön raporunu yayınladı ve dedi ki helikopter kazasında herhangi bir e, olumsuzluğa rastlanmadı. Yani bir kaza, hava muhalefeti nedeniyle yapılan bir kaza. Burada bir ihmal, böyle bir kusur ya da bir üçüncü aracının işte suikastvari bir girişimi söz konusu değil raporu yayımlandı İran e, tarafından sevgili seyirciler. Elbette bununla ilgili konuşulmaya devam edilecek. Bu gündemde de uzun bir dönem kalacak İbrahim Reisi'nin e, hayatını kaybetmesi bu helikopter kazasında. Biliyorsunuz önümüzdeki artık günlerde Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılacak İran'da ve yeni bir sürece geçilecek sevgili seyirciler, bunu da dile getirmiş olalım. Ve son olarak da sporla ilgili Beşiktaş. Evet, dün oynanan e, Türkiye Ziraat Kupası e, Beşiktaş ve Trabzonspor karşı karşıya geldi ve e, Beşiktaş Trabzonspor'u üç iki mağlup ederek e, Ziraat Türkiye Kupası'nın sahibi oldu. Elbette gündemde de Beşiktaşlılar coşkulu bir gece yaşadı. Tebrik edelim Beşiktaş'a. Önümüzdeki, hatta bu pazar, önümüzdeki pazar yani iki gün sonra da artık Süper Lig'de birincilik, şampiyonluk aslında e, maçı yapılacak. E, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bir derbi vardı. Fenerbahçe Galatasaray. Bu derbide eğer beraberlik ya da Galatasaray'ın galibiyeti söz konusu olsaydı Galatasaray geçtiğimiz hafta artık şampiyonluğunu ilan edecekti. Ancak Fenerbahçe'ye mağlup olunca gözler bu haftaya çevrildi. Şimdi İstanbulspor ve Konyaspor aslında iki önemli takım. Eğer Galatasaray yine buradan bir beraberlik dahi alsa şampiyonluğunu ilan edecek puan farkıyla. Fenerbahçe'nin her halükarda yenmesi lazım ama Galatasaray'ın yenilmesi gerekiyor. Tek çıkış yolu Fenerbahçe'nin şampiyon olması için Galatasaray'ın tamamen yenilmesi gerekiyor. Ancak Galatasaray berabere kalır veya galibiyetle ayrılırsa sahadan Süper Lig'in bu sezonda şampiyonu olarak ilan edilecek sevgili seyirciler. Ama ki ama ki ama ki evet, futbol hayatımızda var. Futbol güzel, futbol olmalı, spor olmalı hayatımızda, katılıyorum ama e, açıkçası bu kadar e, şiddet, bu kadar öfke, buna biraz dikkat etmemiz lazım. Her şey değil. Biz çok hayatımızı, evet, Türk milletinde spora ve daha doğrusu futbola karşı büyük bir bağlılık var. Yani onu bir kutsal gören bir anlayış var. Evet, saygı duymak lazım. İnsanların sonuçta rahatladığı ya da kafasını dağıttığı ya da kendini orada mutlu hissettiği ortama saygı duymak lazım. Ama işte yenilince, bazı olaylar olunca vatandaşlarımızın işte kalp krizi geçirmeye kadar böyle sağlıksal problemler yaşatacak bir stresin de doğru bulmuyorum. Spor tamamen rahatlama üzerinedir. Bir hobidir, bir aktivitedir. Olmazsa olmazdır hayatımızda ama bunu lütfen e, hobiden çıkarıp bir eziyet haline getirmeyelim kendimize. Ne kendimize ne de başkasına. Şimdi cuma günü düzeltelim. Pazar günü artık şampiyonlukla ilgili bir e, netlik var. Netlik olacak ortada. E, ya Galatasaray ya Fenerbahçe burada. Elbette kutlamalar olacak ama bu kutlamaya saygı göstereceğiz. Hepimiz.
Kim kazanırsa kazansın onu tebrik edeceğiz. Çünkü e, olması gereken budur. Elbette yurt dışında ben şahsen öyleyim. Benim o anlamda takım ayrımım yok. Yurt dışında Türk takımlarının tamamının ben destekçisiyim. E, çünkü bizim orada Türk bayrağını dalgalandırıyorlar. İstiklal Marşı'nı orada yurt dışında temsil ediyorlar. Ülkemizi, bayrağımızı temsil ediyorlar. Her branşta her takımında destekçisiyim. Onların alacağı her galibiyet benim mutluluğum oluyor. Bu da önemli. Şimdi yönetmenimden rica edeyim. Yerel gazetelere de bir bakalım. Mersin Gazetesi ile başlıyoruz her zaman olduğu gibi yirmi dört Mayıs Cuma baskısında. Evet, baktığımızda başlık gerçek anlamda sosyal güvencemiz yok. Türkiye sosyal güvenlik kapsamında Avrupa ve Merkez Asya bölgelerinin ortalamasının altında deniyor. Büro Emekçileri Sendikası Mersin Şubesi bir basın açıklamasıyla e, sosyal güvenliğin tasfiyesine hayır pankartı koyarak sosyal güvencelerde üç bin altı yüz ek gösterge konusunda da e, özellikle talepleri bulundu sevgili seyirciler. Evet, devam ettiğimizde başka başlıklara bakacağım. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin emeklilerin sesi için Ankara'da toplanıyoruz. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi emekli, büyük emekli mitingi gerçekleştirecek ve seksen bir il başkanlıkları vasıtasıyla da bütün vatandaşlar, bütün emekliler bu büyük emekli mitingine davet edildi. Mersin'de de Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Sayın Koral Ömür bir basın açıklaması gerçekleştirerek emeklilerin sesi için Ankara'da toplanıyoruz vurgusuyla bütün emeklileri Ankara'ya mitinge katılmaya davet etti sevgili seyirciler. Bunu da birazdan detaylandırırız diyelim. Sıradaki gazetemiz Güney Gazetesi. Güney Gazetesi'ne baktığımızda yirmi dört Mayıs Cuma baskısında yine sesimi duyan var mı diyor. Ama bu sefer emeklilerin e, dile getirdiği sesten bahsediyor. Yoksulluk ve açlık endişesi giderek artan emekliler seslerini hükümete duyurabilmek için miting düzenliyor. İşte yirmi altı Mayıs'ta Ankara'da düzenlenecek büyük emekli mitingine yine buradan da davetler oluyor. Hem siyasi toplum kuruluşları, daha doğrusu siyasi partiler temsilcilikleri ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcilikleri davet üzerine davet veriyorlar. Emekli mitinginde bir olalım, beraber olalım, sesimizi hep birlikte duyuralım düşüncesiyle sevgili seyirciler. Vatandaşa tasarruf, bakanlığa gökdelen. Mersin Milletvekili Gülcan Kış, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın Ankara'nın lüks bir semtinde on beş katlı gökdelen kiralamasına tepki gösterdi.
Kış kamuda tasarruf genelgesi yayınlayan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e Çevre Bakanlığı'nın böylesine yüksek maliyetli bir bina kiralamasını ve binanın içini tamamen yenilemesini doğru buluyor musunuz diye sordu ve kamuda tasarruf tedbirlerine işaret etti sevgili seyirciler. Taksi şoförleri saldırıları protesto etti. Konvoylu protesto. Biliyorsunuz e, taksi şoförlerine uygulanan şiddet, bıçaklı saldırı, silahlı saldırı maalesef ülke gündemimizde e, sıkça yer alıyor ve taksicilerimiz de bu e, çağrılarını, bu direnişlerini, bu protestolarını e, o taksilerin ard arda dizilip konvoy eşliğinde e, bir duyarlılık ve bir farkındalık oluşturmak amacıyla bu tepkilerini dile getiriyor ve önlem alınması gerektiği dile getiriliyor. Gerek taksilerde önlem alınması gerekse hukuki anlamda e, önlemlerin alınmasını talep ediyor. C H P'li başkanlardan işbirliği mesajı. Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız dostluk ve işbirliği bağlarını güçlendirmek amacıyla Mezitli Belediye Başkanı Ahmet Serkan Tuncer'i makamında ziyaret etti. Ziyaret sırasında iki belediye başkanı bölgesel konuları ve ortak projeleri görüştü detayı yer alıyor sevgili seyirciler. Bir sonraki gazetemiz Hakimiyet Gazetesi. Mersin Büyükşehir Belediyesi tarımsal destekleri sürdürüyor başlığını görüyorum. Tarım bölgelerindeki üreticilerin yoğun çalışmalardan kurtularak rahatlamalarını sağlayan Büyükşehir ekipleri modern ekipman desteklerini sürdürüyor detayı yer almış. Hem zamandan hem de maddi açıdan tasarruf sağlanıyor. İşte bir üreticimiz diyor ki bir makine geldi, işlerimiz iyileşti, kolaylaştı diyor ve Büyükşehir Belediyesi'ne ve Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'e bu desteklerden ötürü teşekkür ediyorum dileğini e, dile getirmiş sevgili seyirciler. Devam ettiğimizde Çukurova Gazetesi'ndeyiz. Öldürmeyin, kısırlaştırın detayı var. Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasını öngören yasa teklifi ülke gündemini meşgul ederken içeriği itibarıyla farklı grup ve hayvanseverler tepkiler e, hayvanseverlerden tepkiler gelmeye başladı. Devam ediyor bu tepkilerde. Mersin Patileri Derneği kurucu başkanı Zeynep Şen de kısırlaştırmaya vurgu yaptı. Bütün belediyelerin bunu yapmak zorunda olduğunu dile getirdi. Yeni kanun tasarısı yerine işini düzgün yapmayan belediyeler cezalandırılmalı. Kısırlaştırma kesin ve net olarak uygulanmalı. Aslında burada birkaç kelam etmek lazım hayvanların uyutulmasıyla ilgili ki bu arada çoğu Avrupa ülkesinde bu uyutulma sisteminin olmasından kaynaklı bir e, çalışma da yapılıyor. Onu da fark ediyorum. Özellikle hükümete yakın e, içerik üreticileri tarafından. E, şimdi biz her zaman neyle övünüyoruz sevgili seyirciler? Medeniyetimizle övünüyoruz, kültürümüzle övünüyoruz. E, bugün ben size bir Osmanlı mimarisinde Osmanlı Camii'ni gösterdiğimde e, o Osmanlı Camii'nin çoğunlukla bazı kuş evlerine de ev sahipliği yaptığını görürsünüz. E, çünkü oraya o kuşların gelip yuva yapması, e, orayı bereketlendirmesi niyet edilir. E, bu önemlidir. E, bizler insanı yaşat ki devlet yaşasın derken aslında bugün geldiğimiz nokta canlıyı yaşat ki devlet yaşasın. Herkesi yaşatmak lazım. Ağacı da yaşatmak lazım. Kuşları da yaşatmak lazım. Bunlar önemli hassasiyetler. E, yönetmenimden rica edersem bana dönerse e, burada çünkü önemli bir konu. E, köpeklerin öldürülmesi, kısırlaştırılması, uyutulması gibi tartışmalar gündemdeyken bunu dile getirmemiz lazım. E, ancak geldiğimiz noktada maalesef uyutulmayla ilgili bir süreç var. Ancak birçok sivil toplum kuruluşu, birçok Patiseverler Derneği, birçok insan, birçok yurttaş bunun doğru olmadığını ve farklı yöntemlerin dile getirilmesi, farklı yöntemlerin uygulanması gerektiğini dile getirerek aslında daha kapsayıcı, daha da herkesin fikrini alarak bir sonuca çıkarılması daha da uygun olacak cümlesini kuruyor. Bakalım, bekleyelim ama gönlümüz tabii uyutulmadan yana değil, yaşatılmalı. İnsan da yaşatılmalı, canlı da yaşatılmalı. Bir ağacın bile yok olmasına izin verilmemeli, kurumasına izin verilmemeli. Biz bu topraklarda yetişen, büyüyen, nefes alan her canlıyı yaşatmak durumundayız. Çünkü bu ülke sadece bizim değil, geleceğimizin de mirası olacak çocuklarımıza, evlatlarımıza. Son gazete Yeni Güney gazetesi, mobilyada Akdeniz'in ihracat şampiyonları ödüllendirildi diyor. Akdeniz Mobilya Kağıt ve Orman Ürünleri İhracatçıları Birliği iki bin yirmi üç yılında sekiz yüz doksan iki milyon dolar ihracat değerine ulaşılmasında Mersin, Adana, Hatay ve Karaman illerinden en büyük desteği veren ihracatçı firmaları ödüllendirdi detayı paylaşılıyor sevgili seyirciler. Yine Mersin Üniversitesi'nde mezuniyet coşkusu biliyorsunuz iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılı sona erdi ve eğitim öğretim sonunda başarılı olan öğrenciler, kendi bölümlerini başarıyla bitiren öğrencilerimiz artık mezuniyet töreninde keplerini havaya fırlatarak aslında mezuniyet töreni coşkusunu hep birlikte yaşadı. Biz de zaten ekranlarda getiriyoruz o coşkuyu, o heyecanı programlarımızda, haberlerimizle. Tekrardan hayırlı olsun bütün öğrencilerimize ve bundan sonraki hayatlarında da başarılar dileyelim sevgili seyirciler. Evet. Bu haberden sonra yavaştan noktayı koyalım gazetelerimize bakmaya. Son olarak bir de hava durumu diyeceğiz çünkü önemli bir nokta. Özellikle Mersin Valiliği de Bu konuda açıklamalarda bulundu. Uyarılarda bulundu. Hava durumu ile ilgili onu da söyleyeceğim ama şimdi Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarısı şu. Mevsim normalleri üzerinde seyreden hava sıcaklıklarının yağışla birlikte azalarak mevsim normalleri civarına yer yer altına düşeceği tahmin ediliyor. Bugünden itibaren özellikle cumartesi, pazar, pazartesi yurt genelinde yağışlar var. Yer yer kuvvetli, yer yer sağanak şeklinde. Diğer bölgelerde de parçalı bulutlu ya da bulutlu bir hava var. Ülke genelinde aslında bir e, yağışlı havayı söyleyebiliriz. Yağışlardan kaynaklı da mevsim normalleri civarına yer yerde altına sıcaklık değerleri düşebilir. Peki Mersin Valiliği'nin uyarısını sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle Mersin Valisi de Mersin Valiliği de Doğu Akdeniz'de beklenen kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlara dikkat uyarısı yaparak şu uyarıyı bu şu uyarıda bulundu. Meteoroloji altıncı Bölge Müdürlüğü'nden gelen son değerlendirmelere göre yirmi dört Mayıs Cuma, yani bugün günün ilk saatlerinden itibaren Mersin'in iç kesimlerinde Toroslar mevkinde, Mut, Çamlıyayla aralıklı ve yerel olarak kuvvetli yağış, metrekareye yirmi bir ile elli kilogram yağışın düşebileceği ve bu hava durumu beklendiğinden kuvvetli yağışlara birlikte sel, ani su baskını, yıldırım, ulaşımda aksamalar, yağış anında kuvvetli rüzgar, yerel dolu yağışı gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır vurgusu da Mersin Valiliği tarafından yapıldı, vatandaşlarımız uyarıldı. Dikkatli olalım sevgili seyirciler. Özellikle Mersin'imizin yüksek kesimlerinde, kırsal mahallelerinde yaşayan vatandaşlarımız, Toroslar bölgesinde, Mut bölgesinde ve Çamlıyayla bölgesinde ikamet eden vatandaşlarımıza e, duyurulur. E, şiddetli yağış bekleniyor, kuvvetli yağış bekleniyor. Dikkatli ve tedbirli olalım. Sevgili seyirciler, haftanın son yedi yirmi dört haber programında sizlerle beraberdik. E, Tabii yayınlarımız devam edecek. Bundan sonra da bizden sonra da yayınlar devam ediyor. Lütfen bu ekranlarda kalmaya devam edin. Bizleri YouTube üzerinden, Instagram üzerinden, Facebook üzerinden de takip edebiliyor. Ya da nil r t v nokta com nokta t r web adresimizden de bizleri takip edebiliyorsunuz. Sevgili seyirciler, kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim. Hoşça kalın.